Vatandaşın durumu Allah'a %98 iman etmiyor. Dinle, Allah'ın ipine sarılmıyor. Din işi ayrı, devlet işi ayrı diyenler bu memlekete fitne saçıyor. Allah'ın emrine itaat edersek Allah yoktan var eder, bizi düzeltecek. Onun için tek çare Allah'ın Resulüne, kitaba, dine sarılmak, kardeşliği emretmektir. Budur.
Birlik beraberlik. Bir yumruk.
Bir, tamam. Evet, budur.
Birlik beraberlik bir yumruk.
Anne, bitti.
Evet. Ekonomi hallolur mu diyorsun amcam?
Olur. Çünkü Allah yoktan var eder. Bak Allah yoktan var ettiğini söylüyor. Biz azmışan 18 bin alemi yoktan var ettik. Bereket hasıl ediyor. Bir buğday tanesine dilerse 700 bin tane veriyor. Dikkat et. Polis misin nesin? Dikkat et. Kim gönderdi seni?
Neyi kim gönderdi?
Ha.
Bu kadarım ben, başka kimse yok.
E tamam. İşte onun için senin istişare ettiğin adam sana namaz kılmıyorsa itaat etme. Duydun. Hadi git.
Dayak yiyorduk az daha. Buyur abi, devam.
Şimdi muhalefet devlete katkıda bulunmuyor.
Sopayı da yedik.
Yani milli konularda, üretimde, tüketimde milli politika izlemiyor. Devlet de muhalefetsiz olduğu için başımıza bunlar geliyor.
Evet.
Yani tabii muhalefet milli konularda devletçi değil yani.
Suç yine muhalefetin yani.
İşte yani milli konularda devletçi olsa halk ona oy verirdi.
Evet. Muhalefet de diyor iktidar bir sefer bizi desteklesin, biz yönetelim, bizi görsünler diyor.
Muhalefeti halk seçmedi. Nasıl destekleyeceğim?
İşte desteklesin diyor.
Hükümet enayilik olur mu enayilik ya?
%48 oy oldu.
Olur mu ya?
Kendine sahip çıkabiliyor mu muhalefet?
Kazanacağımızı düşünüyorduk diyor.
Hayır, kazansa ne yapacaktı?
Anketler bizi önde gösteriyordu diyor.
Ne yapacağım?
PKK'ya oy verecektik değil mi?
Bak hele. Kazansa ne yapacaktı? %1'lik oy olmadık. 4 tane parti %50'lik Kemal Kılıçdaroğlu'nu yöneteceğiz. Ne yapacak? Allah Allah.
Ben hesap uzmanıyım dedi, ekonomiyi hallederim dedi.
Olur mu ya? 4 kişi yani %1 oy olmadık. Deva Partisi işte ne ben ne partisi ne partisi dördü.
Oy önemli değil, oy. Zamlar önemli, zamlar mahvetti ortalığı ta.
Zamda muhalefet değil.
Ya kaç para alıyorsun sen aylık?
Muhalefet yok hükümet. Alıyorum Allah beni.
Emeklisin değil mi? %25'e zam yedik, mutlusun değil mi? Yetiyor mu paran senin, yetiyor mu? Ona yetiyor senin arada tuzun kuru değil mi?
Bir kişi çalış.
Ben açtan ölüyorum kardeşim, ben fakirim, ben fakir. Garibanım ben.
Zayıf değilsin kardeşim.
Şöyle gel amca, şuraya gel.
Ne? Ya neyim ben? İşim yok, sigortam yok, hiçbir şeyim yok.
O zaman gidersin memleketine ekersin.
Ne memleketi var?
Ekmiyorsun. Ekmiyorsun. Bak burada duruyorsun. Bir kişi çalışıyor, 5 kişi yiyor.
Tarla yok, ne ekeceğim?
Aşağıdan çok. Ne yok var. O gitmiyor. Benim memleketim 70 haneydi.
Ne? Sen nerelisin?
4 kişi kaldı. 4.
Nerelisin sen?
4 kişi Tokatlıyım.
Ben de buralıyım, Ankaralıyım.
O zaman sen burada daha çok.
Burada çağ yok diye bir şey yok.
Nerede?
İşsizim ben, işsiz, işsiz.
Ya babam kurban ol.
O da dolmuş 30 milyon.
Sen 70 yaşındasın. Bundan sonra sen işi ne yapacaksın?
Kardeşim o da 30 lira. Neyle ekiyorsun ya?
İşi ne yapacaksın? Emeklisin.
30 lira mazot.
Emeklisin, emekli. Boşuna puan da yapma. Vallahi bol sorma. Ne yaptı?
Dağla pazarlık etti, dağla.
Nerede
Dağları.
Kim dağla pazar?
Dağlarıyla ne dedi? Dağla dedi benim orada canavarıyla. Benim 40, 50 tane şeydim var. 50 bin tane şeydim var. Onunla beraber oldu. Ne kadar ben burayı kessene yine vermem. Öyle bir şey yok. Neymiş o? 4 tane parti koydu oraya. Sağdan alacağım. Niye? Ne dedi şey? Bolu Başbakanı yılanı soktu, yalan dedi. Ortaya partinin içine yılan soktu dedi adam. Yılan soktu. Gelsin oraya biri ya. Gelsin de ona da verek. O biri babamızın oğlu değil. Bir iyisi gelsin biz ona da verek. Vermedik mi? Ecevit'e de verdik.
Gelen çürüyor, İmamoğlu dedi, vatandaş onu da istemiyor.
Ya İmamoğlu da ondan ayrı. O da yanı sıra gitti.
Kim gelsin abi CHP'ye bir AK Partili olarak?
Ya ben bilmiyorum ki oranı. O partiyle işim yok benim.
Uygun biri gelsin.
Kim gelsin?
Bizim inancımıza uygun şu andaki mevcut hükümet inancımıza en uygun hükümettir.
Aynen öyle dayım. Katılıyorum sana.
Vatandaş ekonomiden şikayet ediyor amcam. Ekonomi sıkıntı, oy vermem diyor.
Şikayet her zaman olmuştur. Ama biz memnunuz. Bizim inancımıza uygun en iyi hükümet bu hükümet. Ha, eksikler olabilir mi? Olur. Düzelecek inşallah. Merak etme, sen de merak etme. Düzelecek.
Teşekkür ederiz. Buyurun amcacığım. Buyurun.
Şöyle ekonomiye baksana. Ne yokluyorsunuz? Ekonomi burada işte.
Bakın.
He bak her tarafı.
Pul dolu.
Boş yer var mı? Onları çekin, onları yayınlayın.
Yayınlıyoruz.
Ha bak şuraya lokantaya git. Aradaki lokantaya git. Buraya full dolu. Nerede bu?
Yoksa nasıl var?
Vay yavrum vay.
Evet, emekli de diyor %25 zam yetmez diyor.
Allah bereket versin. Allah bereket versin. Devletimize zeval vermesin. Alıp kartımızı koyuyoruz, helalına yiyoruz. Bitti. Onlar boş laflar. Ha, onun için onları yayınlayın.
Neyi konuşuyorsunuz?
Gündem, ekonomi hanımefendi, bir de kadınlarımız konuşsun. Sizce nasıl vatandaşın durumu?
Çok güzel.
Berbat mı güzel mi?
Çok mu güzel? Vallahi beyim emekli maaşı alıyor. 7500 lira.
TL yapsa sen 100 bin isteyeceksin.
Hayır, pahalı.
Bizim insanoğlu
Zam yapmasın, yiyeceklere de yapmasın.
esnaf yapmasın,
Esnaf niye yapmasın ham maddeyi?
Devlet yapıyor, devlet.
Devlet yapıyor.
1 milyon zam geliyor bugün benzin, haberin var mı?
Yapıyor.
Ne yapacak market? Market ne yapacak?
Neyse Allah sonumuzu hayır getirsin. Hadi görüşürüz. Devletin parası.
Arkaya dönelim.
Herkesin dolu parası var.
Parası
Herkesin parası var.
Yok diyor ablam var.
Herkesin parası var. Bir bak, şöyle bir dolan, her tarafı dolan. Vallahi yok.
Buyurun sizlerle yapalım.
5 sene sonra ülke kalmayacak.
Ne olacak ülke abi?
Ya bitecek abi, ülke kalmamış zaten. Az şeyi kalmış dibi, o da bitecek zaten 5 sene kadar.
Evet.
Ama ben diyorum ki 2 sene kadar zaten referandum olur.
Ne diyeyim peki? Ne söyleyeyim?
İyi mi durumlar, kötü mü?
Valla iyisi de var, kötüsü de var oğlum. Devlet başkanımız verdi de geride şey gibi alıyor yani. Millet çok ağlıyor.
Evet.
Başka bir şey demiyorum.
Ama oy da veriyor.
Oy da verdik, vermedik değilik ama işte verdiğimiz gibi de geri aldı yani.
Evet. Pişman mı olduk peki?
Yok değilim. Allah hayırlısını versin. Bundan iyisi can sağlığı. Başka bir şey demiyorum.
Evet. Her şey oldu o zaman. Kötü oldu, iyi oldu. Allah can sağlığı versin.
Başka bir şey diyemiyoruz ki oğlum. Allah can sağlığı versin. Başka bir şey diyemiyorsun yani.
Razı olsun yani. Hiç çalışmadığımız halde çocuk desteği veriyor, aile destek veriyor, bir sürü para veriyor yani.
Teşekkür ederiz.
Allah razı olsun devletimizden, milletimizden.
Çalışmadığımız için mi veriyor?
Valla çalışmıyorum, eşimden ayrıldım. Engelli maaşı veriyor, çocuk bakıcı, çocuğum var, okula gidenlere onlara yardım veriyor. Aile destek parası veriyor.
Bunu her devlet ayrı bir özel bir şey.
Çalışmadığım halde geçiniyorum yani.
Bunu bütün devletler verir. Bütün mağdur olan halkına verir yani. Sadece bize özgü bir şey değil bu. Bütün ülkelerde var bu, tamam?
Evet.
Evet.
Siz abim, sizce nasıl vaziyetler?
Vaziyetleri biz yaşlılara sormayın, gençlere sorun. Ne yapacağım bizi sorup da?
Yaşlılar belirliyor abi seçimin kaderini.
Yaşlılar belirliyor da maalesef işte. Maalesef.
Evet.
Bunlar şimdi emekli maaşı aldıkları için bunu bedavadan para aldık sayıp, ya devlet bize bedavadan para verdi sayıp gerisini düşünmüyor.
Evet.
O bizi idare ediyor, idare eder mantığındalar.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.